Devre arasında Erman Toroğlu ile birlikte karşınızdayız. Süper Lig'de yirmi sekizinci hafta olanca hızıyla devam ediyor. Beşiktaş Denizli'de Yukatel Denizlispor deplasmanında az önce skorboard'da da takip ettiğiniz gibi ilk kırk beş dakikayı bir sıfır önde tamamlayarak gitti soyunma odasına. İlk yarıda tek gol var. on birinci dakikada Burak Yılmaz'ın kaydettiği gol. İlk yarının skorunu belirleyen gol oldu. Ee, Victor Ruiz'in e, kafa vuruşunda top kaleciden döndü Tolga'ndan. O topu Burak tamamladı ve e, takımını bir sıfır öne geçirdi. E, hemen şöyle bir bakıyorum ilk yarıya ilişkin e, istatistiklere. altıda bir şut Yukatel Denizlispor'da, sekizde üç şut Beşiktaş'ta, e, on beş deneme orta denemesi var. Bunlardan dördü isabetli ev sahibi ekip adına ve yedi deneme Beşiktaş'tan, bunlardan üçü isabetli. Ee, Erman Hocam, e, Burak Yılmaz ligdeki on ikinci golünü kaydetti. Ee, bir sakatlığı vardı, cezası vardı. Geçen hafta oynamadı. Uzun bir süre e, geçti. E, oynamaması hani aşağı yukarı üç buçuk ayı buldu. Kolay değil, çok efor da sarf etti. İlk yarıda çok aradı ama az önce sevgili Kerem'in de vurguladığı gibi bölüm bölüm yorulduğu gözüküyor, e, gözlemleniyor. Ljajic bugün belli e, ölçüde oyunun belli bölümlerinde etkili işler yaptı. Çok da güzel bir gol ortası verdi. E, Beşiktaş'ta göze çarpan iyi şeyler nelerdi? Neler eksik? Ve ev sahibi Denizlispor'un e, reaksiyon gücü hakkında ne düşünüyorsunuz? Belli bir dakikadan sonra onların da etkili geldikleri ataklar oldu çünkü.
Şimdi tersten başlayalım. Beşiktaş'ın çok fazla bir iddiası yok.
Evet.
Yani Avrupa kupalarına giderler mi? Onu kovalayacaklar.
Hı hı.
Burak'ın fırsatçılığı. İyi maç olmuyor. İki taraf da iyi oynamıyor. Yani Denizli sanki puan olarak biraz rahat gibi gözükse de alt tarafın alacağı iki galibiyet alt taraftaki takımların Denizli'yi zor pozisyona sokar. İçeride kaybetmemesi lazım Denizli'nin. Tamam otuz bir puan ama her şey olur çünkü geldi bugün Kayseri'de aldı maçı.
Malatya'da önde hocam.
Malatya'da önde. Onun için yani alt taraf bayağı karıştı.
yirmi beş yirmi sekiz yapıyor.
Dün Ankaragücü badem oldu hakem kararıyla. Onun için alt taraf yukarıya yaklaşıyor. Denizli rahat değil. Denizli'nin en kötü bu maçtan berabere çıkması lazım. Ama bakıyorum Denizli'de o şey yok yani. O Beşiktaş'a karşı koyacak tavır. Bakıyorum pozisyon var mı? Yok. Bir tane pozisyon var. O da ne biliyor musun? Kaleciye pas.
Ha. Orada Hocam sizin tespitiniz ne? Rıdvan'dan genç Rıdvan dönüyor geriye.
İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Kaleciye resmen pası veriyor. Kaleci de tutuyor. Hakem de devam ediyor. Türkiye'deki hakemler bunlar hocam. Türkiye'deki hakemler bunlar.
Bir hayli itiraz etti Denizlisporlu futbolcular.
Ama hocam yani şu pozisyonda, bak şu pozisyonda görecekler seyirciler akşam seyretmeyenler. Şu pozisyonda kaleciye pas vermeyecek hakem FIFA hakemliği yapıyorsa Türkiye'de bu iş ölmüş. Bu iş bitmiş. Kusura bakmayın, bakın ne kadar. Dün artık çok konuştum. Bu akşam gene bir şeyler konuşacağım. Bu akşamki konuşacaklarım da biraz değişik işler.
İlginç konular var bu akşam. Evet, evet, evet,
Senden biraz konuştuk. Yani bu rezilliğin son perdesi. Yani şu, ya gol olur gol olmaz. Şu pozisyonda kaleciye verilen pası pas olarak kabul etmeyen bir hakem FIFA kartı takıyorsa ve Türkiye'de hakemlik yapıyorsa bu iş bitmiş. Demek bunlar nasıl gelmişler? Nasıl geldiklerini de söyleyeceğim akşamleyin gene sana.
evet, evet.
Ya bu işi rezalet, bu işin bir son vermesi lazım. Enine boyuna konuşuruz. Ya ulan hakem konuşmayalım falan diyoruz da ya ver ya. Ya bunun artık ya gol olur gol olmaz. Sana ne bize ne? Ama iki takım da hocam ya birisi kurtarmaya oynuyor, oynayamıyor. Birisi Şampiyonlar Ligi'ne gider miyim diyor, oynuyor. Keyifsiz bir maç.
Avrupa'ya. Peki hocam geçen hafta ilk yarıdaki e, kadro seçimiyle eleştirilmişti Sergen Yalçın. E, bu hafta bakıyoruz işte Adem Ljajic, Lens, N'Koudou ve geçen hafta zorunlu nedenlerle olmayan Burak bu hafta ilk on birde e, kadro tercihleri özellikle ofansif bölgede değişmiş Sergen Hoca'nın. Zorunlu olarak Vida yok, Boateng yok, e, kalede Ersin var. Mesela kalede Karius'u alıyor mu Beşiktaş? Bir soru. E, Ljajic kolaylıkla vazgeçilebilecek bir oyuncu mu? İkinci soru. E, Burak, hı hı.
Bu kaleci, bu kaleci iyi çocuk diyorlar.
Ersin genç kardeşimiz.
Geç takımda aşağıdan gelme.
Evet.
Bir Galatasaray maçında, Beşiktaş veya Trabzon maçında, Başakşehir maçında bu topu tuttu ve maçı kaybettiler, ne olur?
Evet.
O topu tuttu bak. Böyle bir hakemle tuttu. Normal bir hakeme denk geldi, bu topu tuttu. O da gol oldu. Maç bitti. Dört büyükle oynuyor, ne olur? Ona bakarım ben. O topu tutuyorsa bir kaleci çok büyük acemi. Yani çok büyük acemi. Yani profesyonel bir kaleci o topu tutmaz, vurur.
Evet.
Vurmasınlar. O zaman bakarım o çocuk bana diyor, şimdi sen diyor ki iyi mi?
Hı hı.
E şöyle iyi değil. Bak ne kadar basit ya. İlk kere iki de.
Her zaman da böyle bir hakem kararı bulamazsınız diyorsun.
Böyle bir hakem bulamaz. Ya hocam hakemler artık ben bıktım da onlar ya şu. Ya bak ne söylüyorum ya. Dünyada, dünyada şöyle bir topa kaleciye pas vermeyen bir hakeme, bir hakeme Her tarafından güler insanlar. Biraz ayıp konuşacağım. Her tarafından gülerler.
Geri pas kararı vermediği pozisyonda genç Rıdvan kaleciye pas.
Kaleciye pas. Geri değil, kaleciye pas.
Evet, kaleciye pas.
Yani bunu vermeyen bir adama dünyada, yani mesela İngiltere'de seyrettir bunu veya Almanya'da, İtalya'da ha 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 ha.
Ee,
Türkiye'de bunlar mı hakemlik yapıyor FIFA filan?
Rıdvan da Rıdvan da genç kardeşimiz, hani ayağının içiyle bırakıyor. Hani kontrollü bırakıyor ki kaleci de o topa gelişine vursun, uzaklaştırsın diye.
Vursun diye.
Öyle yani şey bir top bırakış değil geriye doğru. Kontrollü bir şekilde bırakıyor vursun uzaklaştırsın diye.
Bak nereden nereye geliyoruz görüyor musun? Onun için ya Beşiktaş bu seneyi kapatacak. Sergen bakıyor. Sergen'in eline bu takım sonradan geldi.
Evet.
Bakacak yönetim, takım, bu iş böyle. Geçen hafta onu oynattı, bu hafta böyle oynatıyor. Bakacak, karar verecekler. Yani onların da şekli.
Şimdi Caner'in yerine Rıdvan'ı tercih ediyor Sergen Hoca. Caner'in biliyorsunuz sezon sonu kalıp kalmayacağı şu anda belli değil. Fenerbahçe dedikoduları var. Geçen hafta Rıdvan e, özellikle bir altmış yetmiş dakika olumlu eleştiri aldı oynadığı bölümde. E, biraz sonradan düştü. Biraz fizik kalitesiyle, yani size ile ilgili eleştiriler var ama yetenekli çocuk.
Sana boyunu söyledim. Şimdi ayakları iyi.
Evet.
Sonra iyi kullanıyor. Ama boyu kısa hocam. Ya çıkar üzerinden kafa vururlar. Ezilir, ezerler. Ezerler. Ya o boyda bir defans oyuncusu çok büyük anormal özellikleri olmadığı müddetçe çok zor hocam.
Bakınız Roberto Carlos, Marcelo gibi.
Hocam çok zor yani. Orada oynayacak oyuncuları düşün. Ters toplar gelecek. Sağdan, or- soldan orta gelecek. Ters kademeye gireceksin. Üzerinden kafa vururlar. Ezerler hocam.
Evet.
Yani bu boyda bir adamın defans oynama olayı çok zor ya. Ha, ayakları iyi filan da yani nereye kadar ayak iyi hocam? Ezerler diyorum sana. O boyda ezerler. Üstünden kafayı vururlar, altta kalır.
Evet, günümüz futbolunda işin rengi biraz değişti. O e, fizikli oyun, temaslı oyun.
Yani defans oynayan adamlar filan hocam artık öyle bir seksen beşten filan aşağı adamı götürürler hocam.
Evet. Peki e, şimdi şöyle bir bakıyorum yedeklerin arasına.
Ha orta sahanın solunda oynatırsın, sol tarafta oynatırsın.
Ha, tabii.
Oynatırsın yani. İyi oyuncu hani şey iyi, topu biliyor o yaşta filan.
Başı iyi.
Kullanırsın. Ama sol bekte zor.
E, şöyle bir bakıyorum. Diaby, Tyler Boyd, Güven Yalçın, Umut Nayır. Yani bunlardan e, yani örneğin tabii kiralık olanlar var, e, kendi oyuncusu olanlar var. E, yani Boyd'un durumu ne olur? E, Güven, güven veriyor mu? E, Umut Nayır bir dönem gerçekten kurtarıcı oldu. Pandemiden önceki süreçte çok kritik goller attı. Yani Sergen Hoca hangi oyuncularla yola devam edeceğini herhalde belirleyecek bu altı haftada.
Ona bakıyor zaten.
Ona bakıyor.
Şimdi Burak'ın attığı golü gördün. Çarptı, geldi, vurdu, attı. Yani fırsatçı, çabuk.
Fırsatçı.
Bunu diğerleri yapamıyorlar.
Yapamıyor.
Diğerlerini yapamadığını gördün. Ama Burak da nereye kadar takılacak, buna kalacak? O da ayrı bir olay. Hocam yani Beşiktaş'ın da işi zor. Seneye çok takımın işi zor hocam. Bu maddi olayda.
Öyle gözüküyor hocam. Yalnız seneye enteresan bir lig olacak yani.
Yani Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Fener'i filan. Burada mesela Trabzon'u ben iyi görüyorum. Şöyle altyapıdan getirdiler, oyuncuları var. Başakşehir fazla para harcamamaya çalışıyor. Bu işte mesela Alanya'nın kadro yapısı, oynadığı futbol, aldıkları oyuncular. Hocam o paralar maralar Lale devri bitti.
Evet.
Hoş Lale devrinde çok paralar çalındı. Çaldılar. Artık o çalma dönemi de bitti. Çünkü UEFA artık gel kardeş buraya diyor. Onun için yöneticiler, hırsız olmayan yöneticiler zaten devredeler şu anda ağırlıklı. E, yapacakları belli ve bu dar boğazdan çıkacaklar. Başka şansları yok.
İkinci yarıda neler olabilir? Denizlispor biraz e, vitesi yükseltmeye çalışacaktır. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi kolay değil. Oradaki puan denklemi her an değişebilir.
E tamam da yapamıyor. Yani vites değiştireceksin de motor gücün olacak.
Tabii.
Yani yapamıyorlar. Triptonik vitesin falan olur. İkili oynarsan hem otomatik hem şey manuel yapamıyorlar. Yani güçleri belli ki hani o Beşiktaş takımı da o Beşiktaş takımı değil.
Tabii bir sıfırlık skor her zaman de, e, sıkıntılı skordur, zor skordur. Beşiktaş'ın e, hani rahat bir nefes alması için, ben şu garanti üç puanı koyayım demesi için.
Denizli'nin buradan en az bir puandan çıkması gerekir.
Hocam işte az önce söylediniz.
En az.
Malatya şu anda önde, bilemiyoruz tabii nasıl biter maç ama Konya'nın yirmi altı puanı var. Sivas'la oynayacak Konya. O da yani çok zor bir maç. Yarın da hocam ne maçlar var ya. Hem Fenerbahçe, Galatasaray, Sivas.
Evet.
Yarın takım oyununda bayağı mesai fazla hocam. <laughs> Evet, güzel maçlar var ama hani sadece yukarıdaki şampiyonluk yarışı değil, aşağıdaki yarışta karıştı. Ee, yani Kayseri'nin de kazanmasıyla o da yirmi beş puan yaptı.
Tabii yukarısı nasıl olacak? Yukarısında enteresan işler oluyor. Hakem işleri, hakem işleri. Yukarıya biraz dikkatli bakmak lazım. İşte var var olayları biraz dikkatli. Tuhaf tuhaf işler oluyor VAR'da. Ben biraz tuhaf bakmaya başladım hocam.
Bu akşam
Kulağıma gelenler, yaşadıklarım filan bakıyorum da tuhaf tuhaf işler oluyor. İnşallah iyi olur. Biz deriz ya inşallah demiş ya adamın biri. Ya Türkiye'de bir firma var. İnanılmaz büyük. Nasıl firma? Ya bütün otobüsler demiş maşallah kamyonlar. <laughs> Anladın mı? Yani maşallah inşallah.
peki e, takımlar artık yavaş yavaş e, oyun alanına dönmeye başladılar. Bakalım ikinci yarıda e, ne gibi hamleler, ne gibi değişiklikler olacak. Beşiktaş ilk yarıyı Ee, Burak Yılmaz'ın on birinci dakikada kaydettiği golle bir sıfır önde tamamladı. Az sonra scoreboard kaldığı yerden devam edecek. Biz de scoreboard'un ardından takım oyunu ekibinde hem bu maçı hem haftanın diğer konularını, özellikle iki önemli başlık var. Bir, hakem camiasının perde arkasında biraz hareketlilik var. Orada neler oluyor ona bakacağız. Diğeri de Fenerbahçe'de bir transfer hareketliliği gelişmeleri var. Onları konuşacağız efendim. Bu karşılaşmanın ardıyla birlikte scoreboard'dan sonra takım oyununda buluşalım diyelim ve sizleri Aspor ekranında scoreboard'la baş başa bırakalım.